Baba, şimdi ben ortaokulu bitiriyorum ya.
He.
Sonra ne olacak?
Ondan sonra işte liseye gideceksin. Ee, inşallah üniversiteyi kazanacaksın, sonra da oraya gideceksin.
Vay be baba, ne sorsam her şeyin cevabını biliyorsun.
<laughs> Tabii oğlum.
Harika. Ama ya ileride böyle uzak bir yerde okula gidersem, senden uzakta kalırsam, sen yanımda olmazsan benim bu sorularımı kim cevaplayacak?
Aa, öyle şey olur mu oğlum? Babalar her zaman çocuklarının sorularını yanıtlayacakları bir imkan bulurlar.
Ya.
Tabii baban her zaman senin yanında oğlum.
Canım babam, iyi ki babam sensin.
Canım oğlum.
Sekiz yıl sonra.
Neye gülüyorsun?
Aramızda.
Kimle?
Bununla.
Peki ona bakarken böyle bir hafif bir türkü söylesen.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi.
Değil mi?
Aman aranı.
Aman aranı
Bir çift selamına güveniyorum.
yitim mına güveniyor. Ne yapıyoruz biz ya?
Gel olsun.
<laughs> Ha oturdum, oturdum.
Ay, ay, ay.
Kurban olurum ben sana, kurban olurum ya. Bu hoş sohbet kimle kız?
Ay yapay zeka ya.
Öyle mi?
Fırında sütlaç yapıyoruz ya, üstünü yakıyoruz.
He.
Ha, o, onun için bir tehlikesi falan var mı diye sorduydum da aromatik riski varmış.
Aromatik mi?
Ha, canım benim.
Kız bana sorsan ben de cevap verirdim. Her şeyi de şu gereksize soruyorsunuz ha. Hiç sevmiyorum bunu ya. Şeytan icadı bu, şeytan.
Aman bu ne öfke. Sanırsın baban hayatı bananın elinden aldı yapay zeka.
Lan elinden gelse onu da yapar bu çağın vebası. Aile bağlarını koparıp insan ilişkilerini bitirecek. Nefret ediyorum bundan. Bence yapay zekayı yakalım.
Oy yakalım mı?
He.
Oho! Orta çağ barbarı.
Öleceğim heyecandan. Bugün sonuçlar açıklanacak. Allah'ım inşallah kazanmışımdır fakülteyi ya.
Ay.
Çok istiyorum.
Ay annesi kurban olsun kazanmışsındır. Annem o kadar çalıştın. Biz sana güveniyoruz.
Kendi adına konuş.
Baba ya.
Ya tamam be oğlum, şaka yapıyorum ya.
Çok çalıştım, çok istiyorum.
Tamam oğlum, biz de sana güveniyoruz ama hayat her zaman öyle değil oğlum. Ya çok da kendini şatlattırma.
Şatlattırttırdım baba. Bütün arkadaşlarım dokuz Eylül'ü yazdı. İzmir dokuz Eylül'ü ben de kazanmalıyım. Onlardan kopmamalıyım. Çok istiyorum. Çok, çok da güzel fakülte. Tam tam istediğim yer. Çok iyi hocalar var. Evet. Dur bakayım ya. Bu dokuz Eylül'ün yeri neredeydi acaba? Bakayım.
İzmir'de neredeydi? dokuz Eylül'ün yeri. Konak'taymış.
Hı.
Ha. Konak ne tarafta kalıyor ki? İzmir'i hiç bilmiyorum.
Oğlum Allah Allah. Hamit abigil vardı ya. Hamit abigil'in evi biliyorsun gittiydik ya. İşte oradan geçtin onun hemen karşısında sen şey çıkacak bir tane sapak. O sapaktan hemen böyle döndün gittin ya hemen orada bir tane şey var. Kavşak. O kavşağı hemen geçtikten sonra da orada bir tane şey vardı. Işık. Işığı geçince de sola dönüyorsun.
Tabii, sana cevap vereyim.
Oradan hemen sahil.
İzmir Körfezi'nin güney kıyısında uzanır. Güneyinde Buca ve Karabağlar ilçeleri, batısında Balçova vardır.
Sahil. Sahil.
Dilersen kapsamlı bir haritasını çıkartabilirim.
Ya yok, gerek yok. Teşekkürler. Süper, yeri süper. Manifest yapacağım fotoğraflarına bakıp. <laughs> Ha?
Oğlum ben de tarif ediyordum. Tarif ediyordum ben de.
Gerek yok baba. Yapay zeka söyledi işte, tamam.
Lan oğlum ben de söylüyordum işte. Allah Allah. Ya her şeyi de buna soruyorsunuz arkadaş. Esir olmuşsunuz siz bunun ya. Vallahi esir ol. Silikon beyinli lan bu. Buna niye siz esir oluyorsunuz anlamıyorum ya.
Baba hayırdır ya, ne bu öfke böyle? Yani asrın icadı bu. Bu, bu çağın icadı yapay zeka. Aa!
Oğlum Terminatör'den hiç mi ders almadınız ya?
Ne?
Hı? Skynet vallahi müstahak size ha. Oğlum Arnold Schwarzenegger kaç kere anlatmadı mı ya?
Kim?
Arnold Schwarzenegger. Kaç kere anlatmadı mı oğlum? Vallahi bak o kapının önüne dayanırlar, anahtar deliğinden böyle girer o sıvı adamlar. Ondan sonra eliyle böyle gırtlağın içine girer. Hah, bunu da yaşa olur mu?
Babacığım film o, film. Daha neler artık? Çağın icadı diyorum sen. Yapay zeka ne alakası var? Öyle bir şey değil. Sen sen niye bu kadar kuruldun yapay zekaya? Üstelik sen, bir dakika, sen emekli oldun. Hani diyeceğim ki yapay zeka benim yerime geçip işimi alacak falan, öyle bir şey de yok.
Ya evladım muhabbetimizi bitiriyor ya. Ya hanım eskiden ne kadar güzeldi. Hep bir soru sorardınız. Ailenin babası olarak ben hemen biraz düşünürdüm. Ondan sonra da cevap verirdim. Birbirimizle muhabbet ederdik. Şimdi ne yapıyorsunuz? Sadece o algoritma manyağıyla sohbet ediyorsunuz ya.
Ben şimdi anladım senin karın ağrını. <laughs> Sen yapay zeka babalığına göz dikti sanıyorsun değil mi?
Zor diker o. He, öyle değil, kolay değil öyle dikmek. Ben muhabbet bitti diye söylüyorum.
Baba ya, şunun kapağını açamadım. Açabilir misin?
Yapay zeka bunu açabilir mi? Açamaz. Kim açabilir? Tabii ki ailenin babası olarak ben açabilirim. Hep! Hep!
Açılmayan kavanoz kapakları için en kolay yol, sivri bir cisimle kapağın kenarından bükülerek havasının alınmasıdır. Dilersen adım adım sana yardımcı olabilirim.
Hı.
Ay tamam kolaymış ya. Ne bileyim ben.
Aferin kızım. Ha? O koduna tükürdüğüm için beni sattın değil mi? Yazıklar olsun.
Babacığım ama açamıyordun ya, böyle mengeneye sıkışmış gibi böyle kaldı ağzın yüzün diye ben şey yaptım.
O bir halterci tekniğidir. Ben gücümü bu yüzümdeki mimiklerden alıyorum bir kere.
Babacığım ben çabalamana gerek yok diye söylüyorum. Bak iki dakikada öğretti bana nasıl açacağımı.
Sana ilk bisiklete binmeyi kim öğretti? Baban öğretti, baban!
Ne oluyor ya? Konu nasıl buraya gelmiş olabilir ya?
Aman çok takılma kızım. Baban yapay zekaya taktı. Babalığını elinden alacağını düşünüyor.
Allah Allah, öyle kolaydı babalığın elinden almak ha. Şöyle bir aileyi geçindirsin de göreyim. Anca boş bilgi.
Öyle deme baba. İnanılmaz süper yatırım tavsiyeleri veriyor.
Peki gelecek haftaki harçlığını verebiliyor mu?
Yok, onu vermiyor.
Ee, money talks İbocuğum. Money talks, money talks.
Hadi çok konuştunuz. Benim dizim başlayacak şimdi. Acı Tecrübe. Onu izleyeceğim ha.
Hadi şu sonuçta açıklansın artık ya.
Al bak yine bozulmuş. Aa görmüyor kumandayı. Allah kahretsin. Vallahi sıkıldım ya.
Ya ver onu, ben bunu üç haftadır uğraşıyorum ya. Bunun içinde bir tane lehimi vardı. O lehim kopmuş. Ben şimdi bir hırdavatçıdan yapacağım. Bakın onu oradan lehimleyeceğim ama şimdi dur.
Bir, bir, bir dakika, bir saniye. Sence bu neden çalışmaz?
Tabii bakalım. Bağlantı problemi yaşıyorsanız standby tuşuna basılı tutup resetleyin. Dilersen senin için bir kılavuz da çıkartabilirim.
Bir dakika, yanıp söndü mü? <laughs> Çalıştı. <laughs> Şuna bak, babamın üç haftadır çözemediği şeyi bir bakışta çözdü. Çıktığından beri çok faydasını görüyorum bunun.
Keşke ben de senin için aynı şeyi söyleyebilseydim.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.